Yalnızım yazdığım bu sözlerinden evet kaybettim kendimi ve sustum. Dinle lan, uzun zaman sonra sana olan kini kustum, peki anladınmı sanmıyorum. Boşaydı haykırışlarım, şimdi sus artık hatırla geçmişi. O yatakta inlerken dinle şimdi bu kalbi. Sözlerden gözlerden uzaklaştırdın beni. Gözler gözlerini özledi. Şimdilerde hani o sözler bu genç yaşımda ters yaptı hayat, düştüm elimden tutan olmadı. Neyse sakinim. Geldiğim gibi gitmeyi de bil kadın bu kalbimden en derin yerlerinden açtım ben sana gönlümü. Seni seviyorum dedin ya, ellerinle kazdın kuyumu, öldürdün ve bitirdin ömrümü. Gözlerim kan çanağı gibi bakılmıyor artık ve özlemim dağ gibi geçit vermiyor artık. Kurtulamıyorum bu sevdadan, aslında vazgeçmek istiyorum da izin vermiyor bu kalp terk edişlerin ansızın ve görüşürüz bir gün. İstemezdi evet, eyvallah hayırsızım. Aslında çekmeyi düşünmüyordum bu videoyu ama birincisinde güzel yorumlarınızı aldım. Sağ olun, eyvallah, seviliyorsunuz.